Hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Haziran Çarşamba Drucker okumalarına devam ediyoruz. Peter Drucker, yönetim bilimlerinin otoritesi. Onun kitabı Daily Drucker diye, Gün Gün Drucker diye bir kitabı var. Onun her gün bize yazdığı mektup açıyoruz ve okuyoruz, beraber inceliyoruz. Bugünün konusu insan onuru ve değeri. Modern şirketlerin belki de en büyük görevi şudur: Adaletle insan onurunu, eşit fırsatlarla insanların toplumdaki yerini ve işlevini bir araya getirmek. Yani işin özü, herkese adil davranırken onların değerli olduğunu hissettirmek ve yeteneklerini kullanmalarına imkan tanımak. Personeller, çalışanlar birer aslında ortaklar, iş ortakları. Onlara iyi davranıyor olmak, onların değerli olduğunu hissettirmek tabii. Değerli olduğunu hissettirmek ve onların yeteneklerine göre de aslında eğitimler, çalışmalar, workshoplar yaptırıyor olmak, farklı kişilerden, farklı eğitimlerden besleniyor olmalarını sağlamak aslında modern şirketlerin en önemli görevi. Bunlar görev olarak bakılması gereken şeyler. Adaletle insan onuru, eşit fırsatlarla insanların toplumdaki yerini ve işlevini bir araya getirmek. Yani hepimiz bir insanız, toplumda bir yerimiz var. Sadece çalışan olarak o şirkette varlık göstermiyoruz. İnsani değerlerimiz var, insani yanımız var. Modern şirket, serbest piyasa ekonomisinin ve piyasa toplumunun bir ürünüdür. Modern şirket, serbest piyasa ekonomisinin bir ürünü. Amerika'da tabii bin dokuz yüz altmışlarda yazıldığını düşündüğümüzde bu kitapların, bu kitabın, bu çalışmanın altmışlar, yetmişler, e, bugüne geldiğimizde de bunu görüyorsunuz. Modern şirket, serbest piyasa ekonomisinin bir ürünü. Bu sistemin en büyük zayıflığı ne biliyor musunuz diye sormuş. Toplumdaki bireylerin ben değerliyim, benim bir yerim var, benim bir işim var gibi ihtiyaçlarını görmezden gelmesi. Ben değerliyim, benim bir yerim var, benim bir işim var, ben burada değerli hissediyorum gibi aslında bir ihtiyacımız var. Hepimiz bir bireyiz, anlam bulmamız gerekiyor. Yaptığımız işte, çalıştığımız pozisyonda anlam yoksa, anlam bulamıyorsak, değerliyim ve benim bir yerim var, benim bir işim var gibi ihtiyaçları görmezden gelirsek orada tabii çalışanlarda sadakat oluşmuyor. Sonra da Z kuşağı neden bizimle çalışmıyor diye konuşuluyor. Dün de konuştuk bir arkadaş grubuyla sohbet esnasında. E, tabii yani çalışmaz çünkü ihtiyaçları görmezden geliyorsunuz. E, bunlara bakıyor olmak lazım. Kişinin aidiyet hissetmesi, anlam bulması gerekiyor yaptığı işte. Piyasa toplumu kendisiyle ilgilenmeyen büyük bir kesimi, yani ekonomik olarak başarılı olmayan çoğunluğu umursamayı reddetmiştir. Piyasa toplumu ekonomik olarak başarılı olmayan çoğunluğu umursamayı reddetmiştir.
Devam edelim. Bu sanki eski bir inanç olan Kalvinizmin bir yansıması gibidir. Kalvinizm'de bazıları seçilmiş sayılır. Burası enteresan. Kalvinizm felsefesi var. Kalvinizmi anlatacak bize. Burada seçilmiş insanlar var Kalvinizme göre. Bazı insanlar seçilmiştir, bazıları değil. Piyasa toplumu da sanki başarılı olanları, başarılı olanları seçilmiş, diğerlerini ise önemsiz görmüştür. İngiliz filozof Herbert Spencer'dan sonra bu inanç artık dini terimlerle değil, daha çok Darwin'in en güçlü olan hayatta kalır sözüyle ifade ediliyor. Kalvinizm enteresan bir felsefe. Kalvinizme göre insanların bazıları seçilmiştir. Piyasada ekonomik başarılı olan şirketler de seçilmiştir. Bu seçilmiş kitleler vesilesiyle aslında toplum yürür. Seçilmemişler e, şanssızdır ve ekonomik olarak da düşük seviyededir. Burada dikkat, Drucker diyor ki bu durum piyasa toplumunun felsefesini değiştirmiyor. Eğer birileri başarılı değilse bu sanki Tanrı tarafından reddedilmiş gibi algılanır. Bu ve bu onlara acımak ve onlara acımak Tanrı'nın kararını sorgulamak gibi günah sayılır. Enteresan. Yani işin özü şu, eğer birileri ekonomik olarak başarısızsa biz onları ancak o başarısızlığın her zaman kendi suçu olduğuna ve insan olarak da bir vatandaş olarak değersiz olduklarını, kesin bir kanıt olduğuna inanırsak saygı duymaktan vazgeçeriz. Yani kişinin başarısızlığı, e, onun kendi suçu olduğuna inanıyor kişiler. Öyle bir durum da var, öyle bir yapı da olan insanlar da var. E, bunu hissedebilir ama insan olarak değerli olduğunu hissettirmemiz lazım. İnsan olarak, bir vatandaş olarak değerli görmemiz lazım. O yüzden e, Kalvinizm yanlış bir düşünce ve eskimiş, raf ömrü tükenmiş bir düşünce. E, seçilmiş topluluklar, seçilmiş zümreler, seçilmiş insanlar falan yok yani aslında bakılacak, bakacak olursak yeni yeni yüzyılda, yirminci yüzyılda e, daha çok bunların piyasa ekonomisine yansıyan yönü var, piyasa ekonomisi var. Peki özetleyecek olursak, bugünü şöyle bir özetleyecek olursak ne diyebiliriz? yirmi beş Haziran Çarşamba, İnsan Onuru ve Değeri konu başlığında özetleyelim. Çalıştığımız herkese sadece ve sadece insan oldukları için onur duygusunu gösterin, saygınlık gösterin. Çalıştığımız insanlara sadece o onur duygusu, bakalım tekrar çevresinde bir şey var mı diye. Herkese insan oldukları için saygınlık gösterin. Onları aslında birleştiren şey, hepimizi birleştiren şey insan olmamız. Salt insan oluyor olmak.
Evet, bugün özetledik. Bana ulaşabilirsiniz. Podcast'imiz var. Pazarlama ve Girişimcilik Yolculuğu. Kitabım var. Ee, yukarıda da Q R kod'dan bana ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız var. Şöyle kanalımıza abone olalım, beğenelim, yorum yapalım. Ee, biraz daha üst sıralarda görünsün. O yüzden çalışmalarımız da daha çok kitlelere ulaşsın. Böyle bir duyuru da kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.